Selamlar. Arkadaşlar bugün Zac. La. Zıpla oğlum. Zıplasın oğlum. Heh. Zac'le beraber. Ses ver Zac.
Hav.
<laughs>
<laughs> On numara ses verdi Zac.
Ve ve Utku'yla beraber eee, kutu açılımı yapacağız. Tam tamına otuz dört kutu. Doğru mu Utku?
Doğru.
Arkada da, da tişörtler mişörtler var. Oğlum git şu tişörtleri al bakayım. Kendini manyak bir şey yaptı iyice bu. Utku başlayalım mı?
Başla abi direkt.
Ee, alttan şöyle bir müzik vereyim ama
Usta işini sona bırak bence.
müzik vereyim ama şey e, telif yer miyiz diye düşünüyorum. Yeriz ya. Şarkı açmaya gerek yok. İlk önce bunu açalım o zaman. Ee, Utku için. Kan taşı Lissandra. Güzel. Bunları sonra birleştirmemiz falan filan var. iki bin yirmi. Utku aç deyince açacağım.
Aç.
Korsan Rumble. Utku sen aç deme ya.
Hayır, bana bir şey deme. Ben, ben de olmuyor.
<laughs> Utku bir daha de.
Aç.
Ooo birader.
Ben oynuyorum. Ben de oynuyorum.
Hadi bakayım. Güzel, güzel. Kapat. Bu kendim için.
Baş. Çüş.
<laughs>
Bundan sonra full senin için abi.
Birader. Kendim için.
Bundan sonra full senin için.
<laughs> Ebedi kalıcı kostüm. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Sende var mı o? Yaptığına bak Allah'ım.
<laughs> Çünkü bende var.
Diyor ya.
Çok güzel. Abi çok güzel. Başka ebediler de çıkabilirdi ama ma- şu anda turuncuyuz çok önemli. Çünkü neden? Ee, şimdi daha fazla kostüm çıkacak ve daha fazla kostüm açabileceğim demektir. Kendim için. Cadı Tristana.
Kafi güzel.
Ee, Utku aç.
Aç. Abi olmuyor olmuyor. Ben, ben, benle ilgili bir şey yapma.
<laughs> Utku sen sus kardeşim, tamam mı? Anam için. Babam için. Zac için.
Utku için. Utku kelimesini hayatımdan silmek istiyorum şu an.
Ben de ben de ben de. Yeni isim edineceğim kendime.
<laughs> Utku ismini hayatımdan komple kaldırmak istiyorum abi. Utku sana bundan sonra Tutku diyeceğim.
Utku'yu kaldırıyorum, ben Furkan diyeceğim artık kendime.
<laughs> Ganimetleri ekleyelim. Tamam. Daha yirmi dört tane kısmımız var. No problem. Daha bunları birleştirmemiz var. Hadi bakalım. Mundo Mundo ne ya? Mundo zaten Mundo'dur. Mundo Mundo ne? Böyle bir kostümü var. Kurban olayım ya. Utku şu beş yüz yirmi beş ne? O ne? Kaç yapıyor? Oo iyi o zaman. Bak bunlar yüz doksan beş yapıyorsa beş yüz yirmi beş kafi. Kafidir. Yani. Değil mi?
Aynen aynen. Kim için geliyor bu?
Utku bu kimin için gelsin?
Zac. Zek'e yakışır bu kutu.
Bu da bu videoya like atanlara gelsin.
O zaman baş. İçinde ben de varım çünkü. Güzel bu bu arada.
Ben beğenmiyorum.
Rengar'ın en güzel kostümü.
Ben beğenmiyorum. Bu da videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarım için gelsin.
Sen neyi beğeniyorsun ki? Neyse.
Yine güzel verdi, yine şey verdi. Hapşuracağım galiba. Dur hapşuramıyorum. Hapşuracağım mı? <coughs>
Çok aşağı abi.
Hep beraber. Bu da bana abone olan güzel kardeşlerime, arkadaşlarıma gelsin. Alevlerin hakimi Auren Soul geldi birader. Cevher geldi.
Oy.
Bir saniye. Tamam. Cevheri bir şimdi harcamayayım. Belki daha fazla verir. Ee, tık. Ne ekmeği yine ya. <clears throat> Ustaşı sandım gelen <coughs> korona. Şeye bak. Dlive Masis T V. Arkadaşlar bu da benim Dlive'de yaptığım canlı yayın şeysinin şeysi. Ee, sağ olsun kuzenim e, yazıyor şu anda. Bakayım. Mert abi, Mert abi. Efendim. Bu da benim için.
Geleneksel Sejuani ya. Aa şeye benziyordu lan, Game of Thrones'ta bir tane kadın vardı ya, sarışın. Eli kopan adama aşık oluyordu falan. Eli kopan adam da işte bir tane kardeşine falan filan ekmek sürüyordu. Tamam. Yutmadan devam edelim. Utku da çok fazla ağlamadan ee, devam ediyoruz. Gangster Twitch tam.
Evet abi bu senin.
O zaman aşırı mı benziyor bana?
Aşırı benziyor sana. Evet.
Nasıl benziyor lan bana?
Bir tane bak benzemiyor mu?
Neye bakayım?
O Twitch'in kostümüne.
Bu mu?
Evet.
Buna bakamıyorum. Niye bakamıyorum bilmiyorum. Şu an bakamıyorum. Neyse kutu açalım. Tak. Dananana. Abi çok çöp verdi ya. Çok çöp verdi. Böyle gidecekse problem yaşayacağız ama. He. Bak şimdi en kralı kostümü veriyor. Bak en kral kostümü verdi. Uzay sürüveni Sona. Kardeşim Sona'nın zaten ebedi kostümü var. Digi Sona varken neden ben uzay sürüveni Sona oynayayım ya? Kurban oldum. Neyse devam ediyorum abi. on dört tane daha var. Hemen açıyorum. Hızlı seri. Hurdacı Trundle verdi. Ne yaptım ben?
on iki tane birden açtın. Çok güzel abi, devam et sen.
Olmadı böyle. Ustaşı sandık verdi.
Aa bir dakika bir dakika. on tane birden açtın sen, on iki tane gözüküyor. Kesin yanına güzel bir şey verecek.
Gecenin kılıcı Yasuo.
Oy, buradan küçük kardeşlerimize selam olsun.
Aa! Tebrikler. Tebrikler. Panda Teemo. Teemo'nun pandası mı varmış? Pan Teemo'dan nasıl panda oluyor? Panda mı Teemo'yu? Teemo mu pandayı? Kurban oldum. Şu an.
Ya ayıp be kardeşim, şurada video çekiyoruz ya.
Ya Allah ya. Mecha Kralları Jax.
Ya bu sene de vardı. Vallahi içim gidiyor.
Utku, Utku ağlıyor şu an. <laughs> Balo mağduru Amumu. Bro güzel ha. Şş, güzel şeyler veriyor bak. Savaşçısı Nidalee. Full Sefir Riven verdi birader. Yeni çıkmadı mı bu kostüm?
Evet.
Yeni çıkan kostüm mü verdi bana?
Evet abi evet.
Evet abi, içerlenmişler, içerlenerek söylüyor.
Ya ne yapayım, içimin yağları gidiyor.
Utku bu ne amın? Dört tane daha var. Ana! Utku?
Gök, gökten inmedi zaten, vardı onlar, hadi aç.
Utku için açtım bunu.
Ya gelmiyor gelmiyor bana.
Güzel. Olsun Utku. Ne gelmiyor oğlum? Baksana altı K öz yaptık.
Açacak bir şey yok ki adam akıllı.
Arşidük. Arşidük. Nasus. Arşidük. Arşidük ne demekmiş? Bakacağım hemen. Ee, açtım. Kostüm güzele benziyor. Hatıra içerikli. Yok galiba kostüm. Kostüm. İblis V. Cevher. Nice.
Oy.
En güzel kutu buydu yalnız. Her şeyi verdi çünkü. Utku ağlıyor şu an. <laughs> Main, main'inin kostümü geldi. Utku şu an ağlıyor, ses vermiyor bak. <laughs> Süper Galaxy'nar. Abi.
Bu da yeni çıktı abi. Bu da son gelen yamada çıktı.
Ciddi misin? Şimdi beyler şunları <laughs> ben ne yaptım oğlum, oyun veriyor.
Ben de konuşmak istemiyorum.
Totem yapalım mı? Kelle avcısını ileriye koyayım Aatrox yerine. Kelle avcısını sevmiyorum. Ee, Gangster yerine de ee, savaşçısını da koyalım. Box, box, bam. Bu ne? Donmuş şem verdi. Peki.
Abi bence açacaklarını aç, geri kalanları birleştir.
Nasıl yani?
Yasuo'yu mesela aç. Fizz'i aç. Başka açacağın varsa aç. Ondan sonra hepsini birleştir.
Şimdi Auren Soylu ben oynamıyorum. Tamam mı? Ee, Mecha Kralı Jax var mı bende?
Var.
Varmış.
Mavi öz yapma, yeniden işlersin.
Yeniden mi işleyeyim bunu?
İşte turuncu öz. Aynen, yeniden işle. Turuncu özüm var zaten.
Fizz'de güzel kostüm Prestij Fizz var. Onu kullanıyorum. Onu da birleştiririz o zaman. Ee, Süper Galaxy'ları kesinlikle açacağım. Ee, şu Brand'i kesinlikle açacağım. Brand kostümüm yoktu.
Ee, V'nin V, V'den de varmış. O zaman şöyle bir şey yapalım Utku. V, e, Auron Sol, bir de Fizz. Ne diyorsun?
on numara.
Abi bundan gelip bir de çöp atması yok mu? Bence var. Al işte. Al işte. Biliyordum zaten. Uzun boynuzlu. Alistar. Tamam. Ee, bundan vardı. Ee, Yorick, Yorick kostümü olabilir aslında. Açabilirim Yorick. Yorick'te kostümüm yoktu diye hatırlıyorum. Hı. Buradan mıydı? Neredendi? Bu iyice bir değişik oldu ya. Ha? Nereden ben kendi şeyime bakıyordum abi? Kostümlerime.
Kostüme ne mi?
Hı.
Şurada koleksiyon var. Nerede? Çanta.
Heh. Kostümler. Jax. Hmm, varmış zaten. Ne ne Jax lan? Kimdi? Yorick'ti. Yorick'te yokmuş kanka.
Açacağım mı? Bence orayı açma. Zaten oynamıyorsun ki.
Oynamıyorum da kalsın ya.
İyi o zaman.
Dava. Ya buradan bir sürü kostüm çıkacak. Evet, Tristana, itfaiyeci Tristana'm var. Cadı Tristana kullanacağımı pek düşünmüyorum. Ee, Yasuo açayım mı? Uzay sürüveni Yasuo'm var. Ama bu daha bir güzel sanki ya.
Aynen bunu aç bunu.
Yasuo oynamıyorum ama neyse açalım. Bunu da açtık. Ee, bu zaten vardı. Bunu net açacağım abi. Riven kostümüm yok. Hem de yeni gelmiş kostüm. Ee, yeni gelen kostüm başka ne vardı?
Yeni gelenleri açtın.
Yeni gelenleri açtın mı?
Açtın açtın.
Poppy, Poppy'nin şeysi var mı bizde? Kostümü ona bakalım. Ona bakalım. Kostümler. Ulan varmış zaten be. O hep olan şeyler gelmiş bize Utku. O zaman Poppy artı uzay sürüveni, bir de Tristana.
Hepsini dönüştür abi.
Allah'ım güzel bir şey gelsin ya. üç tane on numara kostüm koyuyorum oraya ya.
Castle'da mesela yoktu. Şu anda çok güzel. Şu anda çok iyi. Bayağı iyi. Tamam. Ee, şimdi nasıl yapalım? Alistar'ı koyalım. Tam Poppy'yi koyalım. Bu ne Poppy'si lan? O çok güzel mi?
Aatrox'u koydun abi.
Aatrox'u koy ya. Sıkıntı yok. Bu ne? Korsan Rumble. Bunu da koy. Birleştir abi. Turuncu öz. Ünlü taş Skarner. Güzel Skarner kostümüm yoktu. Oynamam ama olmayan şeyler geliyor. Teemo'yu koyalım. Ee, Hurdacı Trundle'ı koyalım. Deneyelim. Dino Gnar geldi. Tatlı. Ee, Sejuani'yi koyalım. Mundo Mundo'yu koyalım. Ezreal'ı koyalım. Turuncu Öz. Valkyrie Leona geldi. Yeniden işte efsanevi ve Gangsta Gangsta'yı koyalım. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi.
Abi usta iş alabilirsin hala. yüz yirmi beş R P.
Yayınlarıma gelmiyor. Benden geliyor. Şey istiyorlar ya. Şey.
Bir tek turnuvaya gelmiş ha.
Evet.
yüz yirmi beş R P'ydi bir tanesi.
Bu kalsın ya. Bu R P kalsın Utku. Bunu biz aramda falan açıyorum insanlara. Şimdi başka bir şeyimiz kaldı mı kalmadı. Cevherler kaldı. Cevherlerden iki tane usta işi sandık alalım.
İki tane daha. Ve çıkanları da birleştirdiğin zaman tamam.
Utku için.
Oy! Bu da yeni geldi.
Bu da yeni geldi.
E, tamam buna da direkt at ganimetlere.
<laughs> Tamam. Ee,
Bir tane daha var, bir tane daha var. Dur dur dur. Bir tane daha var.
Üf, bu çok güzel.
Aphelios kostümüm yoktu. <laughs> İkisini de birleştiremem.
Ne yapacaksın şimdi?
Bir şey yapmayacağım.
<chuckles> Yapaman ki.
Ama Thresh, Thresh kostümünü alırım kanka.
Turuncu öz yetmez şu an.
Aphelios oynamayı sevmiyorum. Aphelios karakterini de sevmiyorum.
Üçünü de birleştir şimdi.
Oğlum bunu birleştirmeyeyim. Aphelios kostümüm yok zaten.
Ya birleştir, bir şey olmaz abi.
Hayır hayır.
Oho, hiç riske girmiyorsun sen.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. on numara kostümler ve on numara şeyler çıktı. Çok sevindim lan Utku. Sence ne, nasıl ne, ne e, güzel miydi?
Benim içim gitti sadece bu kadar.
Allah benim içimin yağları eridi. <laughs>
Ama R P'ye değdi biraz.
Aynen. Çok çok iyiydi bence. Yeni kostümlerin gelmesi falan bence çok iyiydi moruk. Kardeşlerim kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hadi Allah'a emanet.